Arkadaşlar kanalıma hoşgeldiniz. Bugünkü videomda sizlere dünya tarihindeki en iyi komutanlar hakkında bilgiler vermeye çalışacağım. Sizler için dünya tarihindeki en iyi komutanları tek tek bu videoda detaylı inceleyeceğiz. Bu videomuzda dünya tarihinde gerçekleştirdiği savaşlarla ya da yönetim biçimleriyle ismini dünya tarih sayfalarına kazımış bazı komutanlar yer almaktadır. Yüzyıllardır insan ayağının bastığı her toprakta milyonlarca savaş meydana geldiği biliniyor. Bu savaşların kimisi zaferle kimisi mağlubiyetle sonuçlandı. Kimisi ise savaş kaybetmeyen komutanlar listesine eklendi. En büyük komutanlar videomuzda ise savaşlarda bilfiil gösterdiği başarılarla ve uyguladığı stratejiler ile dünyanın en büyük ve en iyi komutanlarını listeliyoruz. 1. Mustafa Kemal Atatürk. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu olan Mustafa Kemal Atatürk 1881 yılında Selanik'te doğmuş 10 Kasım'da ölmüştür. Askeri ve diplomasi alanındaki başarıları ile kendisinden sonraki komutanlara, siyasi liderlere pek çok yönden ışık tuttuğu, yol gösterdiği bilinmektedir. Sahip olduğu milli ruhun başarılarında belki de en çok etkiye sahip olduğu söylenebilir. Katıldığı toplantılarda, kongrelerde ya da savaşlarda bilfiil aktif olduğu biliniyor. 2. Cengiz Han. Moğol İmparatoru olan Cengiz Han 1167 yılında doğmuş ve 65 yıllık yaşamı boyunca hiç savaş kaybetmemiş bir hükümdardır. Kendi ırkından çok Kıpçak Türk kabileleri ve Sibirya kabileleri ile Hazar Denizi ve Çin'in ortalarında kadar birçok toprağı istila etmiş, hatta tabiri caiz ise toprakları yerle bir ettiği biliniyor. 12. yüzyılda yaşamış olan bu hükümdarın sahip olduğu ordunun da dönemine göre oldukça donanımlı olduğu biliniyor. 3. Büyük İskender. Tahta geçtiğinde daha 20 yaşında olduğu bilinen Büyük İskender dünya tarihinin ilk fatihi olarak M.Ö. 356 yılında Yunanistan'ın Pella kentinde dünyaya geldiği biliniyor. Kendisinin dünyaya geliş amacının toprak fethetmek olduğunu ileri süren Büyük İskender'in Makedonya sınırları içerinde kurulan imparatorluğun topraklarının bir başının Balkan Yarımadası'na sonun ise Indus Vadisi'ne kadar genişlettiği ve önüne çıkan her devleti, her orduyu yenilgiye uğrattığı biliniyor. 4. Timur.
1336 yılında doğan Timur, Timur Devleti'nin kurucusu olduğu bilinip kazandığı zaferler sebebiyle doğuda bulunan Türk İslam devletleri için Türk İslam dünyasının lideri konumuna geldiği de biliniyor. Osmanlı Devleti ile de karşı karşıya gelen Timur Ankara Savaşı'nda Yıldırım Bayezid ile karşı karşıya gelmiş, yine bu savaşta Osmanlı Devleti'ni yenilgiye uğratarak Osmanlı Devleti'nin fetret devri yaşamasınlar neden olduğu biliniyor. 5. Fatih Sultan Mehmet. 1432 yılında Edirne'de doğan Fatih Sultan Mehmet'in babası 2. Murat, annesi ise Huma Hatun'dur. Bilfiil 25 sefere katıldığı bilinen Fatih 1481 yılına kadar Osmanlı Devleti'ni başarı ile yönettiği biliniyor. Peygamber Efendimizin hadisinde bahsettiği padişah olma şerefine de eren Fatih Sultan Mehmet Doğu Roma İmparatorluğunu yok ederek İstanbul'u da fethediyor. Ayrıca Fatih'in bu başarısı ile Orta Çağ'ı kapatarak Yeni Çağ başlattığı da biliniyor. 6. Halid bin Velid. Kesin olmamakla birlikte 592 yılında doğduğu bilinen Halid bin Velid Arap kökenli olup İslamiyet'in yayılmaya başladığı ilk dönemlerdeki savaşlarda gösterdiği başarılar ile karşımıza çıkıyor. Ayrıca Hazreti Muhammed tarafından kendisine Allah'ın kılıcı anlamına gelen Seyfullah unvanı verildiği de biliniyor. 7. Hannibal Barca. Milattan önce 246 yılında Sami ırkına sahip Kartacalı general aynı zamanda da politikacı olarak biliniyor. Uyguladığı stratejiler ve askeri alanda gösterdiği zekası ile birçok tarihçi tarafından stratejinin babası olarak biliniyor. Aynı dönemde yaşayan Scipio tarafından çağın en büyük generali olarak görülse de Hannibal Barca çağın en büyük generalinin Büyük İskender olduğunu söylüyor. 8. Jules Caesar. Milattan önce 100 yılında Roma Cumhuriyeti'nde dünyaya geldiği bilinen Jules Caesar'ın Roma Cumhuriyeti'ni gösterdiği başarılar ile Roma İmparatorluğu seviyesine yükselttiği biliniyor. Çok iyi askeri lider aynı zamanda da siyasi lider olduğu bilinen Sezar'ın kendisinin yazdığı Yorumlar kitabında hayatı hakkında askeri alanda aldığı başarılarını da içeren kitaptan elde edilebilir. 9. Napolyon Bonaparte. 1769 yılında doğan ve kendisinden sonraki pek çok lidere öncü olan Napolyon'un Korsika adasında doğduğu biliniyor. Pek çok alanda eğitim alarak kendisini çok iyi yetiştirdiği de bilinen bildiler arasında yer alıyor. Tüm yaşamı boyunca İngiltere'yi işgal etmekle uğraşan Napolyon tüm çabalarına rağmen İngiltere'yi elde edemeyip yenik düşmüştür. 10.
Selahaddin Eyyubi. Haçlılar ile yaptığı savaşlar ve elde ettiği zaferler ile bilinen Selahaddin Eyyubi 1137 yılında doğmuştur. İslam'ın büyük bir savunucusu olarak bilinen Selahaddin Eyyubi'nin İslam dininin emrettiği şekilde bir hayat sürdüğü, savaşlarda esir aldığı diğer dinlere mensup kişilere dahi merhametli ve adaletli davrandığı dilden dile dolanıyor. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu videomuzda dünya tarihindeki en iyi komutanlardan bahsederek sizlere tek tek anlattık. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bu videonun faydalı olduğuna inanıyorsanız ve bu tür videoların daha sıklıkla gelmesini istiyorsanız, öncelikle videoyu beğenmeyi, sonra kanalımıza abone olmayı ve çanı aktif etmeyi lütfen unutmayınız. Yorumlara hangi konulardan bahsetmemizi istiyorsanız yazabilirsiniz. Yeni ve bilgilendirici videolarla görüşmek üzere, hoşçakalın.